Merhaba, selamlar. Astro Yasemin ben. Haftanın kolektif açılımı ile sizlerle birlikteyim. Ben açılımıma başlamadan önce kartlarımı karmıştım zaten. Kolektif açılım olarak da niyetim bu hafta bizleri neler bekliyor? Genel manada bizlere gelmesi gereken mesajlar neler? Onlara bir bakalım istedim. Burada siz de kendinize almak istediğiniz mesajı, almak istediğiniz rehberliği, her ne ise bir kelimeyle dahi olsa mutlaka kendinize almanızdır tavsiyem. Açılımımızı yapalım bakalım. Bu hafta bizi neler bekliyormuş kolektiften. <clears throat> Yıkılan kule. İlk kartımız yıkılan kule. Evet. Geçmiş günlerde böyle bir şeyler alt üst olmuş. Hayaller, umutlar, sevgi, aşk, bir şeyler yıkılmış. Duygularımızda bir şeyler değişmiş. Bazı şeylerde sonlanmalar yaşanmış olabilir. Yani bu bir yeninin tekrar başlangıcı demek. Yani bir ayrılık olmuş, bir konuda maalesef ki uzlaşılamamış ve aniden bir değişim olmuş. Bu geçmiş kartımızdır. Yani geçmişte biz bir yıkılma, yıkıntı, yani bir hayallerimizin yıkıntısı, umutlarımızın yıkıntısı, bir sürü böyle ani değişimler, işte böyle kayıplar yaşamış, felaket olarak gördüğümüz, ani, hiç beklemediğimiz anda olaylar yaşamışız. Ama bu artık geçmiş, geçmişte kaldı. Yani bunu artık geçmişte bırakabiliriz. Burada bizim şimdiye bakmamız gerekiyor. Yani değnek ikilisi. Şu anki kartımız bizim aslında bize bunun yıkılması gerektiği ve şu anda bizim nasıl davranmamız gerektiğini anlatan kart işte değnek ikilisi. Burada bir enerjimizi toplamamız gerekiyor. İşte uzun vadeli planlar yapmamız gerekiyor.
Böyle bir şey için beklememiz gerekiyor. Bu yıkıntının ardından gelen bir sakinlik, işte yani bizdeki kendi içimizdeki potansiyeli keşfedip keşifler yapmamız gerekiyor. Aslında uzun vadeli daha geniş bir bakış açısıyla birlikte bazı yaşadığımız olaylara karşıdan bakma, daha geniş bir vizyon ile bakarak bugünün bize verdiği mesajları alabiliriz. Burada bizim işte yapmamız gereken güzel bir bakış açısıyla kendi enerjimizi de içimize toplayarak açılmak istediğimiz o içimizdeki potansiyelleri keşfederek ben bunu yapabilirim, ben yıkıldığım yerden kalkabilirim bakış açısına kendimizi bir kere inandırmamız gerekiyor ki tılsım yedilisi, yani geçmişte ani bir şekilde bir kayıp yaşamış olabiliriz. Bir duygularımızda bir yıkıntı, işte ani duygu durum değişiklikleri, hüsrana uğramak, bir şeyleri kaybetmek, bir şeyin kaybedilmesi için, yani bir şeyin kaybedilmesi gerekiyordu ki yeniye yer açılsın. Sakin bir şekilde bekleyerek, daha geniş bir bakış açısıyla bu yapmamız gereken <clears throat> artık her ne ise güzel bir şekilde planlarını yapıp bu beklemenin ardından bunun hasatının da, yani bu tılsım yedilisi hasattır aslında. Daha olmamış. Atmamız gereken adımı işte uzun vadeli bir şekilde düşündükten sonra bunun planını yapabiliriz. Bu çünkü gelecek kartıdır. Yani bu hafta içerisinde bize verilen mesajlar, sen planlarını iyice kafanda oturt. Geniş bir vizyon bakış açısından, geniş bir perspektiften bak olaylara. Yapman gereken, sakin bir şekilde ilerlemen gereken her ne ise yolunda ilerleyip bunun da hasatını zamanı geldiğinde almak.
Eğer ki geçmişte bir aşk, bir ilişki yıkıntısı, bir enkaz yaşadıysanız, bir ilişkide ani şok edici bir ayrılık, bu konu hakkında bir dur, bekle, gözlemle, daha geniş taraftan bak diyor ve sonunda bunun sonucunu bekle diyor. Yani şu anda bir bekleme noktasındasın. Yani gelecek için biraz beklemen gerekiyor. Daha hasadını alamamışsın. Biraz mola ver, dinlen, kendi içine dön. Bir bak bakalım. Neyi eksik bıraktın? Zamanı geldiğinde bunun meyvesini de hasadını da alacaksın demektir. Çünkü sen bir anda yıkıldın, bir bekleme döngüsündesin ve bunun zamanı geldiğinde sen bunun zamanını alacaksın. Karşılığını alacaksın. Emek sarf ettiğin konu ne ise mutlaka bunun karşılığını alacaksın demektir. Peki bize bilinç dışından gelen mesaj ne? Bize şimdi kupa ası çıktı. Aslar güzeldir, ben severim. Kupa ası pek güzeldir. Bu kartı da çok severim. Bolluğu, bereketi de anlatır. Burada sana gelecek olan bir fırsat, teklif. Sen bir başlangıç yaşayacaksın bu konuda. Artık alman gereken mesaj hangisi ise kolektif açılım olduğu için bu. Burada benim size söylediğim işte herhangi bir kelimeden mutlaka mutlaka kendinize bir mesaj alın. Bu anlattıklarımın içerisinde. Şimdi bizim bilinç dışında bilmediğimiz, haberimizin olmadığı bir karttır bu. Bize bir fırsat gelecek. İlham artık yeniden ayağa kalkmamız için sistem bize bir destek, bir ilerlememiz için bize yeni başlangıçlar verecek. Belki de yeni bir ilişki, <clears throat> belki de yeni bir arkadaşlık, belki yeni bir başlangıç. Bunlar çok önemli kartlardır. Belki bunların farkına varmamızı istiyordur gökyüzü veya kendi içimize, özümüze döndüğümüz zaman bunun ne kadar aslında Daha geniş bir vizyondan baktığımızda bize gelebilecek olan mesajları da anlatır. Yani ilhamları da anlatır. Duygularımızı da anlatır. Yeni bir başlangıç, yenilenme. Artık diyor ki yıkılan yıkılmış. Sen kendi içine dön. Bir bak, bir daha geniş bir bakış açısından olaylara bak. Merak etme. Hasadın neyse toplayacaksın. Sen dürüst ol, çalışkan ol, sabırlı ol ve ilahi sana bu desteği verecek demektir. Şimdi ben kartlara baktığımda, kartlarımın işte sayıları, rakamlarına baktığımda 16 numaralı kart, yıkılan kule, 18, 26. Burada almamız gereken mesaj bize güç kartını gösteriyor. Güç kartına da baktığımızda bize çok önemli mesajları var demektir. Güç kartımız. Evet. Bilmemiz gereken güç kartımız. Evet, bilmemiz gereken. Bizim aslında çok güçlü ve kuvvetli ve çok şanslı, özgüvenimizin ve cesaretimizin olduğu her şeyi yapabileceğimiz bir mesajı veriyor bize. Bu işte maddi, manevi, içsel bir güç, içsel bir başarı elde etmek. İşte düşündüğünüz konu her neyse, aslında siz ya da düşündüğünüz konu her neyse siz bu konuda çok güçlüsünüz, çok kuvvetlisiniz aslında. Ya da yaşadığınız konu her neyse, işte bu bir hafta içerisinde yaşadığınız veya yaşayacağınız konu her neyse, bunu şunu çok iyi bilin ki siz çok güçlü ve kuvvetlisiniz. Bu yani o kadar Büyük bir potansiyele sahipsiniz ki, çok yüksek bir potansiyele sahipsiniz ki özgüveniniz ve cesaretiniz sayesinde istediğiniz her şeyi yapabilme şansına sahipsiniz. Ne kadar güçlü olduğunuzun farkına varın ve yaşadığınız durum her neyse bunun geçici olacağını ve bunun hasadını da alacağınızı unutmayın. Peki bu haftanın melek kartının mesajı bize neymiş? Bir de ona bakalım. Ben melek kartlarını çok seviyorum. Gerçekten de çok güzel mesajları var. Her gün bakıyorum mesela. Verdiği mesaj inanılmaz böyle güzeldir. O yüzden bu haftanın melek mesajı neymiş bize bir bakalım. Dinle. Zihnini sustur sevgili insan ve her şeyin gözetildiğini, söylediğini de nazik güvenmemize kulak ver. Arzunun tezahürünün eksiksiz yapısı konusunda endişelenmeksizin sessiz ve alıcı bir hal içinde kal. Sessiz bir zihin ve beden bizi çabuk ve açık bir şekilde duyar. Senden istediğimiz bu. Dinle. Evet, gerçekten de çok güzel, tam açılıma uygun bir melek kartı ve melek mesajı geldi. Kendi içinize, özünüze, geçmişte ne yaşadıysanız bırakın artık. Kendi içinize ve özünüze, kendi içinizdeki potansiyelleri görerek, kendi ilhamlarınızı, kendi mesajlarınızı alarak ne kadar güçlü ve kuvvetli olduğunuzu, ne kadar aslında kendi içinize ve özünüze döndüğünüzde size verilecek olan ilhamların sizin için ne kadar faydalı olduğunu asla unutmamanızı söylüyor. Bu haftanın kolektif açılımı bu kadardı. Ben gayet güzel, memnun kaldım. Evet, geçmişte yıkıntılar olmuş olabilir ama bu geçmiştir artık. Geçmiş geçmiştir. Bizim için önemli olan geleceğe bakmak. Ruhunuzun, kalbinizin sesini dinleyin. Size en doğru mesajı o verecektir. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiler, haftaya görüşmek üzere.